Hayatımızın belli dönemlerinde kendimizi yalnız hissedebiliriz. Bunun farklı sebepleri olabilir. Bu yalnızlığın kronik bir hale dönüşmemesi için ailemizle, işte anne babamızla, akrabalarımızla iyi ilişkiler kurmaya özen göstermeliyiz. İkincisi, kendi değerimizin farkına varmalıyız. Hayatımızda bazı şeyleri başaramayabiliriz. Hayatımızda belli kötü dönemler olabilir ama denemekten, azmetmekten, sabretmekten, fedakarlık göstermekten vazgeçmemeliyiz. Kişi bunlardan eğer denemekten vazgeçerse yalnızlığı daha da artar. Öte yandan kendi karakterimizi, kültürümüzü, efendim, ekonomik durumumuzu, psikolojik durumumuzu, ahlaki durumumuzu güçlendirmemiz gerekir. Eğer kendimize olan güvenimizi daha da yükseltebilirsek, güçlendirebilirsek yalnızlık bizim için bir ürkütücü ya da korku verici, kaygı verici bir durum olmaktan çıkar. Öte yandan kişi kendini değerli görmezse başka insanları da değerli görmez. Yani aslında kişi kendi değerini, değerini kendisi inşa etmiş olabilir. Siz kendinize değer vermezseniz insanlar da size değer vermez. Yine sevdiğim bir filozof Kant'ın güzel bir sözü var. Diyor ki böcek olmayı kabul edenler ayaklar altına alınmaktan da yakınmamalıdır. Dolayısıyla biz kendi değerimizi güçlü bir şekilde inşa etmeli ve bu şekilde başka insanların da bizim kıymetimizin, değerimizin farkına varmalarını sağlayabiliriz. Bu da bizi yalnız olmaktan koruyabilir. Ee, diğer yandan insan bazen geri çekilmeyi, özür dilemeyi, hatalarını kabul etmeyi de bilebilmelidir. Ee, çünkü sertlik her zaman bize zarar verir. Yani sert bir dal, bir ağacın sert dalı çabuk kırılır ama esnek olursak eğer, yani şunu kastediyorum, herkes bizim gibi düşünmek zorunda değil, herkes bizim gibi olmak zorunda değil, herkes bizim inandığımız şeylere inanmak zorunda değil. Eğer aşırı bir şekilde ön yargılarla insanlara yaklaşırsak ve herkesin bizim gibi olmasını beklersek, yalnızlık bizim için kaç- kaçınılmaz bir durum haline gelebilir. Bu açıdan ön yargılardan uzak kalmak, insanları olduğu gibi kabul edebilmek, hayatta bazen yenilgilerin olduğunu da görebilmek bizi yalnızlıktan koruyabilir.